Geleneksel olarak ev hanımlarının bir araya gelerek imece usulüyle hazırladığı bu lezzetli yufka ekmekler, ustaların elinde şekillenen evrağaçlar ve oklavaların büyük bir özveriyle kullanılmasında yatıyor. Endüstriyel üretimin artması ile rağbetin düşmesine rağmen, üretime devam eden ustalar geleneksel yöntemlerle üretime devam ediyorlar.
Orada da lira, aynı lira, o 30 lira, bundan 50 lira aldım.
Biz de bugün Aksu Haber olarak sizler için evrağaç, tahta ve oklava, yapımı ve satışıyla ilgili işin ustasından bilgiler aldık.
Günümüzün havaların ısınmasıyla birlikte ekmek zamanı dediğimiz ekmek zamanı geldi. Bize bunları yaparken ekmek tahtası, işte börek tahtası, oklava, evrağaç gibi ekmek tahtasını yapıyoruz. Bunları genelde çam ağacından yapıyoruz. Yıllardan beri de zaten bu çarşıda yapılmakta. Ekmek tahtası, yani ekmek tahtası, ekmek yapmak için ne gerekse bu çarşıda. Hem pişirmek için ekmek sacı dediğimiz, hem yapmak için ekmek tahtası dediğimiz biz burada kendimiz yapıyoruz. Genelde çam ağacından yapıyoruz. Onun yanı sıra işte doğrama tahtası, ne bileyim börek tahtası şeyler. Tam mevsim olduğu için bu sene bu aylarda ağırlık veriyoruz ekmek tahtasını yapmaya. Günümüzde de şu an rağbet var. Artık herkes kendi ekmeğini kendisi yapmak istiyor. Katkısız, yani doğal ekmek dediğimiz. Eskiden beri zaten her evin bir zahralık derler. Zahralığında herkesin kışlık ekmeği olur. Bu dönemde de zaten günümüzün şartlarıyla hani her şeyin doğal olmadığı günlerde herkes kendi ekmeğini kendisi yapmak istiyor. Bunun için de yani son birkaç seneden beri rağbet biraz daha arttı.